Arkadaşlar, Kızılyurt'tan herkese selam olsun. Herkese iyi akşamlar. Ee, hava dünden beri aynı, böyle sert. Ee, rüzgarla birlikte yağıyor. Tabii çok yağmıyor ama e, yine de savuruyor böyle oraya buraya. Yani e, ister istemez insanı boğuyor böyle. Dip, dipiliyor böyle insanın suratına. Bak beni tanımadı, bana şey yapıyor. Koyunu yemledim. İşi, işi tamam koyunun. Şimdi çok acayip esiyor böyle, tipiliyor. Çok sert bir hava. Vallahi işte böyle arkadaşlar. Sobayı yaktım. Soba yanıyor. Üstünde güğümle su duruyor. Tabii şimdi güğümler böyle siyah duruyor çünkü odundan e, odundan oluyor böyle. Şimdi elektriğimiz var. Şimdi elektriğimizi yakarık. Doğalgaz parası yoktur. Odun çok. Şimdi bugün köye gittim. Köye girişte bir Atatürk'ün üstünü koydular. Orada köylü milletin efendisidir yazıyor. Ee, orada geçerken <clears throat> ne efendi ne bir şey demiştim. Ama şuraya şimdi işler bittim de buraya gelince dedik ki hiç olmazsa fatura yok. Doğalgaz faturası yok. Bir şey yok. Sıkıntı yok. Yani Mustafa Kemal köylü milletin efendisidir demiş ama herhalde bakmış ki Türk köylüsü tembel. Biraz gaz vereyim de çalışsınlar diye söylemiş herhalde. Yoksa efendilik yok burada.
Akşam açı dipi de samanla saman getir, yem getir. İt yalla. Soğuk, el ayak tutmuyor. Efendiler, efendiler rahat etsin. Vergi toplasın. Götürsünler diye. Durumlar böyle arkadaşlar. Sobanın yanına oturursak biraz işler bitince efendiliğin tadını çıkartacak. Yoksa efendilik yok. Köylü milletin efendisidir lafı. Ee, biraz evet, şu Türkiye koşullarında çok uzak bir laf. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.